Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başka bir insanın yüzünü başka bir insana montajlayacağız. Ve bunu Photoshop CS6 kullanarak yapacağız arkadaşlar. Hiç süre kaybetmeden başlayalım. Evet arkadaşlar. Buradan gerekli belgeleri açabilmek için aç diyoruz. Ben şöyle Leonardo DiCaprio'nun fotoğrafını açacağım. Bakalım. Bir de kimin fotoğrafını açalım. Bir de Thomas Müller'in fotoğrafını açalım. Şimdi bu iki arkadaşımızın fotoğrafını birbirine montaj yapacağız. Thomas Müller'in fotoğrafını geliyoruz arkadaşlar. Görüntü kalitesi biraz düşük. Küçük bir resim olduğu için. Buradan arkadaşlar kement aracına geliyoruz. Kement. Size seçili değilse çokgen kement aracı var. Manyetik kement aracı var. Buraya sağ tık yapıp kement aracını seçebilirsiniz. L ile de aynı zamanda L tuşuyla da seçebilirsiniz. Buradan geliyoruz. Yavaş yavaş şöyle kaşlarından başlayıp arkadaşlar. Yüz hatlarını çok almıyorum içeriye. Şöyle dikkatli bir şekilde arkadaşımızın yüzünü çizdik. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Tamam. Şimdi Ctrl C tuşunu yapıyoruz. Ve Leonardo DiCaprio fotoğrafına geliyoruz. Artık işimiz burada. Ctrl V yaptığımızda yüz buraya geliyor arkadaşlar. Evet, biraz ilerleme kaydettik. Şimdi Ctrl T yapıyoruz. Ve bunun boyutunu ayarlıyoruz. Yüz bozulmasın diye ben şöyle yapayım. Çok çirkin bir görüntü oldu. Ama fotoğraf bittiğinde çok güzel bir görüntü olacak. Bakın şurada opaklığı azaltma seçeneği var. Opaklığı böyle ikisini de görebilecek şekilde ayarlıyoruz. Gözlerine dikkat ediyoruz. Gözleri tam üstünde olması lazım. Kaşlarını da unutmayalım. Kaşları da önemli. Yoksa kaşları geçer. Çizgi. Şöyle biraz kaydırma yapalım. Hatta şöyle yapalım.
Biraz daha böyle. Evet. Nasılsa oldu böyle. Gayet iyi oldu. Bak, görebiliyorsunuz. Ağzı da yerinde oldu. Evet. Bunu böyle yaptık arkadaşlar. Şimdi bunu böyle fullüyorum. Tamam diyorum. Katman 1, yani bizim kopyalayıp sonradan buraya gelip yapıştırdığımız katmana geliyorum. Küçük resimin olduğu yere bir kere sağ tık yapıyorum arkadaşlar. Bakın burada bir sürü şey çıktı. Bunlarla işimiz yok. Buradan pikselleri seç var. Buna bir kere tıklıyoruz. Şöyle yapalım. Evet, seçildi gördüğünüz gibi pikseller. Şimdi bunun kilidini buradan kaldırıyoruz. Geliyoruz buna. Bunu, evet arkadaşlar. Bunu buradan böyle çekiyoruz ve alan dışı yapıyoruz ya da delete yaparak siliyoruz. Sonra bu katmanı fullüyoruz. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Ctrl artı Z'yi de öğrenelim. Ctrl artı Z ile geri alıyoruz her şeyi. Yani bakın şunu yanlış yaptık. Evet, gördüğünüz gibi hala burada katmanımız. Şimdi burada seç var. Seçe geliyoruz. Değiştire geliyoruz. Daralt var arkadaşlar. Seç, değiştir, daralt. Daralta geliyoruz. Burayı 6 yapıyoruz ya da siz ne kadar isterseniz. Tamam diyoruz. Şimdi bunu sürüklüyoruz arkadaşlar böyle. Ya da delete yapıyoruz yine. Katmanımıza geliyoruz. Opaklığı fulluyoruz ve geldik arkadaşlar. Şimdi bundan sonrası en kolay kısmımız arkadaşlar. Zaten hafif bir yüzümüz oluşmaya başladı gördüğünüz gibi. Bir de arkadaşlar size önemli bir uyarım var. Bütün fotoğrafları denemeniz lazım. Çünkü bazı fotoğraflar bazı fotoğraflarla uyumlu olmadığı için yüz değiştiremiyoruz. Kontrol yapıp kontrole basılı tutuyoruz. Bu ikisini seçiyoruz. Sonra düzene geliyoruz arkadaşlar. Buradan bir sürü şey var. O katmanları otomatik hizala değil, katmanları otomatik karıştıra. Bir kere tıklıyoruz. Burada karıştırma yöntemleri var. Görüntüleri yığınla var ve de panorama var. Biz panoramayı seçeceğiz. Yani ikisini birleştirip bir görüntü yapmasını isteyeceğiz. O yüzden panorama seçili. Tamam diyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz değişimimiz neredeyse hiç belli olmuyor. Başka bir insan gibi oldu gördüğünüz gibi.
Bugünkü anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.